Hepimizin hayatına sessizce giren ama girdiği yerden darmaduman eden bir illet var: tüketim terörü. Bu öyle sıradan bir alışveriş çılgınlığı falan değil. Bu ihtiyaçtan çok fazlasını almaya zorlayan, insanı canından bezdiren görünmez bir sistem. Hani sorarsın ya bu nereden çıktı diye. Arkasında kimler mi var? Reklamların, sürekli değişen trendlerin, o bitmek bilmeyen ürün tavsiyeleriyle yetmiş beş I Q'lu influencerların ve sosyal medyanın bitmeyen baskısı var. Bu sistemin baskısıyla büyüyen, adeta bir karabasana dönüşen bir durumdan bahsediyoruz. Eskiden aldığımız mal bize hizmet ederdi, değil mi? Şimdi ne oldu? Artık satın aldıklarımız bize hizmet etmiyor, biz onlara hizmet ediyoruz. O evde duran, kullanmadığın ama lazım olur diye aldığın her şey senin enerjini ve huzurunu çalıyor. Sahip olduklarımızın üzerimizde kurduğu bu zalim tahakküm işte tam da bu yüzden terör olarak tanımlanıyor. Peki bu manyaklık nasıl ortaya çıkıyor? Bizi nasıl dönüştürüyor? İşte şimdi detaylara giriyorum.
Malumunuz efsane Kasım indirimleri tüm hızıyla devam ediyor.
Türk. Sabaha kadar buradayız.
Herkesin hayatı Netflix dizisi gibi. Herkes lüks tatilde, herkesin evinde minimalist tasarım var. Sen de sanıyorsun ki bir tek senin hayatın Esenler Otogarı'nda geçiyor. Millet artık ihtiyacı değil, Instagram'a koyacağı görüntüyü satın alıyor. Yenilenen modeller ve influencerların bitmek bilmeyen tavsiyeleri yüzünden bu döngüden çıkamıyorsun.
Şu an bir tanıtım videosu çekmek istiyorum.
İçinde sabun yok. Sabun olmadığı için de.
Bu var ya, muazzam bir şey.
Elbette tüketim modern toplumda yeni bir şey değil ama son on beş yılda bu işin biraz ayarı kaçtı. Tüketim bildiğin kimlik inşası haline geldi. Artık sen kim olduğunu aldığın telefonun markasıyla, giydiğin ayakkabıyla ilan ediyorsun. Başka bir yol yok sanıyorsun. Markaların o agresif iletişim stratejileri, sosyal medyanın o kıskançlık tetikleyen gösteriş ekonomisi ve sürekli değişen trendler birleşince ne oluyor? İnsanlar artık sadece kendi gerçek ihtiyaçlarını değil, başka insanların o sanal süslü püslü görüntülerini satın alıyor. Bu nasıl bir sidik yarışı anlamıyorum. Siz köpek misiniz de bölgenizi borçla işaretliyorsunuz? Sonra ne oluyor? Kırılgan bir ekonomi. Gelin bir de şuna bakın. Marka sana diyor ki sen özel birisin. Sana o ürünü pazarlayacak değil, senin ayrıcalıklı olduğunu söylüyor. İyi de milyonlarca adet üretilen bir şey sana nasıl seni ayrıcalıklı yapıyorum diye pazarlanabilir? Sen salak mısın? Burada bir I Q düşüklüğü yok mu? İşte bu yüzden gerçek ihtiyacın yerini senaristlerin yazdığı en saçma dizi repliği gibi sahte ihtiyaç üretimi alıyor. Bu baskının temel kaynakları dizide kötü karakterler kadar net. Eskisi çöp oldu, yenisi geldi. Sosyal medya üzerinden yaratılan gösteriş ekonomisi, sanki herkesin hayatı lüks tatil, bir tek senin hayatın Bağcılar'da geçiyor. Influencer kültürünün oluşturduğu gizli reklam döngüsü, o bitmek bilmeyen, durmayan ürün tavsiyeleri. Yani artık yeter. Black Friday'ler, on bir on bir gibi büyük kampanya dönemleriyle pompalanan ucuzluk yanılsaması. Sanırsın bedavaya veriyorlar. Oysa seni sadece borca sokuyorlar. Bir de sürekli alışverişi mutlulukla eşitleyen bir reklam dili var. Ya arkadaşlar, huzur ve mutluluk fiyat etiketinde yazmaz ki. Peki bu sistem neden terör olarak adlandırılıyor?
Çünkü bu saçma döngü insanların üzerinde baskı, stres ve borç yaratıyor. İşte o yüzden meşhur baskı cümlesi. Herkes alıyor, ben niye almıyorum? Bu psikolojik şiddet neye yol açıyor? Gelirinden daha fazla harcamaya, bitmeyen alışveriş dürtüsüne, yetersizlik ve kıyas kültürünün hakim olmasına.
Hayrola abi, niye alıyorsun? Çok merak etmiştim bunu. <laughs> Dubai çikolatası.
Rüyalarına giriyor muydu? Hem de ne? Motorun yaptığı dalga köpürtmesi. Neden bu kadar çok istiyordun? Anlayamazsınız.
İnsan tükettiğiyle mutlu olmayı öğrenmeye çalışırken borç ve değersizlik duygusu hayatının tam merkezine yerleşiyor. Bu resmen duygusal bir şiddet ve ekonomik baskının birleşimi. Tıpkı dizilerdeki kan davaları gibi bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Bunlar sadece bireyin hayatındaki etkilerdi. Bir de bunun toplumsal boyutu var ki uzun vadeli ve çok daha derin etkiler yaratıyor.
Bir satın alma objesi olarak görür. Sadece satın al. Çünkü bu çarkın dönmesi için bizim satın alır olmamız lazım.
Ben diyorum ki alışveriş yapın son kuruşunuza kadar. Yapın yirmi dokuz günde ağzınız açık havaya bakın diyorum.
Bu düzenin toplumu nasıl bir çıkmaza soktuğunu görünce gerçekten yüreğime <laughs> yüreğime bir darlanma geliyor. Kredi kartı borçları, taksitlerle yıllara yayılan ödemeler, ay sonunu getirememe. Bu noktadan sonra bu durum normal hayat gibi algılanmaya başlıyor. Yani normalimiz borçla yaşamak oldu. Hepiniz o tatili yapabilmek için, o telefonu alabilmek için, hatta evde on tane olmasına rağmen on birinci montu aldığınız için biraz daha borçlandınız. İşte tüm bunlar toplumsal düzeyde çok kırılgan bir ekonomi yaratıyor. Sosyal kıyaslama ve değer erozyonu yaratıyor. Özellikle sosyal medya burada büyük bir tetikleyici. Instagram'a bakıyorsunuz, herkes lüks tatilde. Herkesin otuz parçalı bakım seti var.
dört gece beş gün Dubai tatilinde ne kadar harcadım? Hadi gelin birlikte bakalım.
Bugün ablamın makyaj malzemeleriyle makyaj yapacağız.
Benim de artık piknik sepetim var. Advent Calendar açıyorum.
Bu kullanım biçimi sana sürekli herkesin güzel bir hayatı var, bir tek senin hayatın sıkıcı gibi hissettiriyor. Sen de kendini yetersiz hissediyorsun. İşte burada büyük bir hata yapılıyor. Mutluluk sahip olduklarını zannediliyor. Sonra ne oluyor? Kişisel değerin marka, kıyafet, araba, telefon üzerinden tanımlanmaya başlıyor. Bu durum öz saygı kaybı, yetersizlik duygusu, değersizlik hissi ve o lanet olası geri kalıyorum korkusuyla birleşiyor. Veletler bile trend bağımlısı olmuş. Aileler darlandı. Eskiden aileler tasarruf kültürüyle yaşamayı öğretirdi. Şimdi ne oldu? Bugün çocuklar bile trend bağımlısı oldu. Influencerların önerdiği oyuncağı, TikTok'ta gördüğü ayakkabıyı ya da havalı bir oyuncu bilgisayarını istiyor. İstiyordan ziyade tutturuyor. Sonra ne oluyor? Ev içinde maddi stres artıyor. İstekler ihtiyaçların önüne geçiyor. Anne babalar kendilerini yetersiz hissediyorlar.
Airfryer'ın modası geçti mi? Alanlar ne yaptı, kullanıyor musunuz? Yoksa kaldırıp bir köşeye attınız mı?
Stres çarkı getirdim. Çok iyi dönmüyor mu? Labubu aldık.
Labubu, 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 labubu.
İndirim kavgasında öfkelenen genç kız gözlerini açıp bas bas bağırdı. Görüntüler sosyal medyayı karıştırdı.
Bu işin sonu nereye varacak? Bu düzen insanların üretmek yerine tüketmeye yönlendirildiği bir düzene doğru gidiyor. Beyinlerimiz artık ne yapabilirim değil, ne alabilirim diye düşünmeye başlıyor. Bu da uzun vadede yaratıcılığı öldürüyor. Teknolojik gelişimi yavaşlatıyor ve kalite yerine hız odaklı üretimi teşvik ediyor. Sonuç, hızlı tüketen ama yavaş gelişen bir toplum inşa ediliyor. Hiç konuşmadığımız ama etkisi bizi boğacak bir konuda geri döndürülmesi çok zor çevre tahribatı ve çöp ekonomisi oluşturuyor. Tüketim alışkanlıkları gezegenin geleceğini belirliyor. Kullanat kültürü, kalitesiz kıyafetler, üretime ayrılan kaynakların fazla olması, bunların hepsi gezegenin kaderini belirliyor. Kaldı ki biz içtiğimiz kahvenin karton bardağını bile geri dönüştüremiyoruz. Daha fazlasına girmek bile istemiyorum. Tüketim arttıkça sosyal sınıf ayrımı da derinleşiyor. Zengin daha çok görünür oluyor, orta sınıf görünmez oluyor. Yoksul zaten daha yoksul hissediyor. Çünkü artık insanlar yaşam standardını değil, yaşam vitrinini satın alıyorlar. Ve vitrini olmayan görünmez oluyor. Tüketim kültürü sanki herkes aynı standartta yaşamak zorundaymış gibi davranıyor. Bu da toplumsal gerilim, kimlik çatışmaları ve meşhur ben geride kaldım psikolojisi gibi etkiler yaratıyor. Yani bu terör sadece bireyleri değil, tüm toplumun değer sistemini dönüştürüyor ve insanı sahip olduklarıyla tanımlayan bir düzen yaratıyor. Peki çözümü ne? Tüketimi tamamen yok etmek değil tabii ki, bilinçli hale getirmek. Kendine soracaksın, gerçekten ihtiyacım var mı? Bu soruyu alışkanlık yapacaksın. Trend yerine kaliteyi tercih edeceksin. O sosyal medyadaki kıyaslamalardan da mümkün olduğunca uzak duracaksın. Deneyime yatırım yapacaksın. Unutmamak gerekiyor. Aldığın son moda bir telefon seneye yenisiyle değiştirilecek ama yeni bir ülkeye seyahat etmek, iyi bir sertifika programına katılmak, kendine yatırım yapmak, işte bunlar hayatın boyunca seninle gelecek kazanımlar yaratacak. Toparlamak gerekirse bugün tüketimin geldiği noktada sadece alışverişten bahsetmiyoruz. Bir zihniyet değişiminden, bir değer kaymasından söz ediyoruz. Artık insanlar kendilerine sahip oldukları telefonlarla, kullandıkları arabayla, hatta mutluluğun bile satın alınabileceğine inandırılıyor. Bu durumun en ağır tarafı şu: maddi imkanı olmayan insanlar kendilerini eksik, başarısız, değersiz hissediyor. Sosyal medyada bunu büyütüyor. Herkes mutlu, lüks, kusursuz gibi. Gerçek hayatsa tam tersi. Bu baskı öfkeyi, kıskançlığı, yetersizlik hissini büyütüyor. Bir kimlik gösterisine dönüşüyor. Kısacası tüketim artık bir alışkanlık değil, bir baskı unsuru oluyor. Unutmayın ki mutluluk satın alınamaz, değer fiyat etiketine yazmaz, saygınlık marka logosuyla gelmez. Belki de asıl kaybettiğimiz şey para değil, iç huzurumuzdur. Ve bunu fark ettiğimiz gün sahip olduklarımız belki de bizi yönetemez.
Bana bak lan dört göz, benim canımı sıkma, kafanı gözünü patlatırım ha. Çak lan sesini inşallah.
Geldik buraya izdiham. Herkes birbirine ezdiler.
Eşyalardan sağa solu kesilen...